Biz böyle bir yorgunluk, halsizlik, bitkinlik gibi yaşayabiliriz. Depresyon dediğimiz zaman yaşamdan zevk alamamak, mutsuzluk, neşesizlik, karamsarlık, artık eskiden keyif aldığımız hiçbir şeye karşı ilgimizin kalmaması halidir. Uyku bozukluğu olabilir, iştah bozukluğu olabilir, cinsel isteğimizde azalma olabilir, sese, gürültüye, bir takım olaylara karşı aşırı hassasiyetimiz gelişebilir. Yani yanımızda çalışan insana, çocuğumuza, eşimize tahammülümüz ortadan kalkabilir. Çok çabuk öfkelenebiliriz, alıngan olabiliriz, sık sık ağlayabiliriz. Başımızı alıp uzaklara gitmek isteyebiliriz. Ve geçmeyen bir takım bedensel belirtiler, ağrılar, sızılar, uyuşmalar, yanmalar, karıncalamalar olabilir. Çünkü depresyon tepeden tırnağa bütün sistemlerimizi etkileyen bir hastalık. Panikte de gerçi bedensel belirtiler olabilir. Yani yanmalar, uyuşmalar, ateş basmaları, titremeler panik atakta da olabilir, depresyonda da olabilir. Ve panik atakta depresyon çoğunlukla da %50 oranında iç içe görülebilir. Depresyon tedavi edilmediği takdirde insanın sosyal yaşamını baskılayan ve tamamen gelir düzeyini düşüren, çevreyle iletişimini bozan, hatta boşanmalara sebep olabilen, iflaslara sebep olabilen bir rahatsızlıktır. Dolayısıyla panik atağın olsun, depresyonun olsun %100 kontrolü mümkün, tedavisini sürdürmek kaydıyla düzenli bir tedaviyle bunlar kontrol altına alınabilir, tedavi edilebilir. Depresyon tedavisinde de kullandığımız ilaçlar panik ataktaki ilaçlarla hemen hemen aynı ilaçlardır. Ve burada da serum tedavisini veya ilaçlarla beraber psikoterapiyi kullanabiliyoruz. Depresyon enteresan bir hastalıktır sevgili izleyiciler. Depresyonlu kişiler zamanla kendilerini çok aşırı dinlemeye başlarlar. Yani işte normalde olan baş ağrısını veya vücudundaki bir uyuşmayı, yanmayı, kas seyirmesini depresyon döneminde veya panik bozuklukta ciddi bir hastalığın habercisi gibi algılamaya başlarlar. Ve bundan dolayı da sürekli doktorlara gidip tahliller yaptırmaya, tetkikler yaptırmaya gayret ederler. Ve şunu net bir şekilde söylüyorum ki eğer çok geniş bir check-up yaptırdıysanız ve herhangi bir şey çıkmadıysa kesinlikle bir daha doktor doktor dolaşmayın ve muayenelere gidip gereksiz yere dahil ilaçlar kullanmayın. Ve şuna inanın ki psikiyatrik tedavilerle beraber bu bedensel belirtileriniz de kesinlikle ortadan kalkabilmektedir. Depresyonda olsun, panik bozuklukta olsun hastalarımızın kişilik özelliklerine baktığımız zaman genelde duyarlı, hassas, başkalarını kendilerinden daha çok düşünen, içine atan, duygularını bastıran veya hayır diyemeyen insanlar olduklarını görüyoruz. Veya bir kısmında aşırı mükemmeliyetçi, çok hırslı, rekabetçi bir yapıda olduğu, bastırılmış bir takım duygu ve düşüncelerinin olduğunu, cinselliği bir kısmının yeterince yaşayamadığını biliyoruz.
Ve şuradan tekrar söylemek istiyorum. Kesinlikle panik bozuklukta olsun, depresyonda olsun spor yapmak gerekiyor. Ve panik bozukluklu hastalar özellikle seks yaşamını bırakmasınlar. Çünkü seks sırasında da panik atak gelir diye birçok insan seksi bırakabiliyor, sporu bırakabiliyor. Tedavide kesinlikle bir düzenli yaşamı öneriyoruz. Tek önerdiğimiz çay, kahve, kolalı içecekler ve alkolden ve uyuşturucu uyarıcı maddelerden uzak kalmak. Bunlardan uzak kaldıktan sonra ve mümkün olduğu kadar mevsimsel ve bitkisel ağırlıklı, balık ağırlıklı beslendiğimiz takdirde ve bol sıvı alarak, hareket ederek, yürüyüş yaparak, yüzerek, tenis oynayarak, bisiklete binerek yardımcı tedavilerle